Hadi buyurun o zaman. Gülçin Tekin Berber çifti için notlar verildi artık. İlk dördü şöyle yanıma alayım, bir taraftan da size sorayım.
Kanki
Nasıl puanlar sizce?
Puanlar 3,
Ortadaki emek belli.
3-4
Koşturma belli.
Evet.
En azından diyorum ki adalet.
Masanın ilk dörtlümüzün adaleti nasıl gelmiş? Çok tatlısınız, emeğinize sağlık. Tekin abi ellerine sağlık demiş ve bir vermiş dermişim. <laughs> Şaka şaka, öyle bir şey yok. Kadınlar birer çiçektir. Tekin abi.
Tekin abi de zaten öyle düşünüyor. Hepsi çiçek.
Allah seni kahretmesin. Kadınlar birer çiçektir Tekin abi. Ya bu yazıyı kimin yazdığını söyleyeyim mi? Kim yazmıştır sizce?
Ben tahmin ediyorum.
Bence yeter.
Yok.
Kim yazmıştır?
Bence Barış.
Evet, güldü o.
<laughs> O ilk
Abi zaten dörtlü var.
Bakışından anladık.
Zaten dört kişinin aldığım için.
Berkan'ın dediği gibi yo. Biri sen mi verdin yo.
Peki. Vallahi çok güldük. Neyse en azından şimdilik bu dörtlüde bir puan. Vallahi çiçek böcek çıktı, Bir çıkmadı.
Yoktur.
Getirin diğer dörtlüyü. Puan ezmeye demiş birisi ve... Buradan bir çıkar mı sizce?
Hayır.
Bence çıkmaz.
Bence de çıkmaz.
Çıkmaz.
Bu masada bugün bir puan yok.
Evet.
En yüksek puanınızsa bu masada en yüksek puan 3. Masanızın toplam puanı 18. Dün 17 idi, bugün 18. Yani sadece bir puan fark var aranızda. Ben de söyleyeyim hemen. Bence tatlı aslında güzeldi. Sadece biraz daha soğuması gerekiyordu. Fakat hiçbirinizin söylemediği bir şeyi ben söyleyeyim. Üzerindeki o şey çok fazlaydı. Onlar altta ve üstte o kadar fazlaydı ki muhallebisi çok az görünüyordu bence. Ben ezmeye bayıldım. Tatlı ile aram iyi olmasına rağmen abi nasıl ezdiysen <laughs> gerçekten çok lezzetliydi.
Evet.
Pizzanın üstü çok güzeldi. Fakat kesmek ya bıçak kesmedi pizzayı.
Evet.
Sebebi ne olursa olsun. Peki. Siz buyurun muhabbete devam edin. Ben de gideyim puanımı vereyim.
Tamam.
Aslında bugün çiftimiz bize yüreğini açtı. Kolay değil. Boşanma sebeplerini gerçekten yürekten anlattılar. Hani çolukları çocukları Allah onlara bağışlasın. Dünya tatlısı ve 3 evlat var ortada. Evet, bir hata yapılmış, bir şekilde affedilmiş. Allah hiçbirinizin başına getirmesin. Yaşadıysanız da inşallah hani unutup gidebileceğiniz düzeyde kalsın. Güzel de yarıştılar aslında. Tabii ki hatalar oldu ama mesela dün bir puan vardı masada. Bence birlik değildi masa. Bugün bir yoktu Allah'tan ama yine de puan düşük ama düne göre bir puan farkla daha iyi. Ben de açıkladım neden bu puanı verdiğimi. Puanımı şöyle size gösteriyorum sadece. Peki bunu elimden alın arkadaşlar, görmeden kimse. Ve yarın yine burada olacağız. Çarşambaya geldik. Artık daha deneyimliler. Bakalım yarın neler yapacaklar. Yarın kimin günü? Ne yapacaksınız?
Ne yapacağız? Etli mantarlı börek yapacağız.
Hı.
Taş kadayıf yapacağız.
Taş kadayıf.
Evet, Adana usulü taş kadayıf. Ve bir de çiğ köfte yoğuracağız.
Oo.
Ama etli.
Etli. Etli çiğ
Oo.
Evet.
köfte yoğurt.
Yarın çok neşeli bir Zahide Yetiş'te Mutfak Bahane sizi bekliyor. Mutlaka bizimle olun, izleyin, ayrıntıları da bana yazın. Zahide Yetiş ATV sayfasını takip etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hepsini okuyorum, merak etmeyin. Vallahi kötü yorumlara da kızıyorum.
Elinize sağlık, geçmiş olsun.
O kadar da kötü yorum yapmayın.
Elinize sağlık.
Bak herkes burada yarışıyor, bir şeyler kazanmaya çalışıyor.
Vallahi darısı sizin başınıza. Siz de bir an önce bitirin kurtulun.
5 tam altın sizin de olabilir. Eğer bizimle birlikte olmak istiyorsanız yazmaya devam edin bana. Sizi çok